12 saat boyunca amut hareketini çalışırsam acaba kollarım... Teşekkür ederim. Gorillerinki gibi ikinci ayaklarım haline gelebilir mi? Biliyorum. Her erkek amut hareketinde çok iyi olup sabahın erken saatlerinde güneşi ellerinin üzerinde selamlamayı düşünmüştür. Biz de bu videoda tam 12 saat boyunca amut hareketini çalışarak amut hareketinde ne kadar ileriye gidebileceğimizi hep birlikte göreceğiz. İlk olarak çalışmalara başlamadan önceki halimle ellerimin üzerinde ne kadar durabildiğimi görmek için hep birlikte saniyenin başına geçiyorum. 9 saniye. 9 saniye başlangıç seviyesi olarak çok da kötü olmasa da şunu yapmayı keser misin artık? Konsantrasyonumu bozuyor. Zaten ondan az var. Hadi başlayalım.
Ve başlıyoruz. 12 gün boyunca her gün 1 saat amut hareketi çalışacağız. Ve bu toplamda 12 saat boyunca amut pratiği yapmak demek. Bu süreçte herhangi bir teknik izlemeksizin doğrudan ellerimizin üzerinde kalmayı deneyerek hareketi geliştirmeye çalışacağız.
Karıncana da daha kolay yapıyorum.
Ve yaptığımız her denemede olduğu gibi amut denemesinde de amacımız her yeni gün bir adım daha ileri gitmek olacak. İlk günün ardından ısınma hareketlerine yeteri kadar önem göstermediğimi fark ettim ve ikinci gün hareketlerden %100 verim alabilmek için ısınma hareketlerini azami derecede iyi yapmaya çalıştım. Fakat bu dengemi korumakta bana beklediğim kadar yardımcı olmamıştı.
Ah! Dün bir saat çalıştık. Bugün de bir saat. İkinci saatin sonuna geldik. Yavaş yavaş bir şeyler oturmaya başladı. Ama kesin bir şey söyleyemem. Bakalım ilerleyen saatlerde ne kadar gelişecek.
Ve üçüncü gündeydik. Yani hareketi gerçekten yapmaya başladığımı hissettiğim üçüncü saat. Fakat hala bazı sıkıntılar vardı. Ellerimin üzerindeyken ağırlığı geriye vermeye çalıştığımda geriye, ağırlığı dengelemek için ileriye gitmeye çalıştığımda ise ileriye düşüyordum.
Sıkıntı yok. Başıma ne gelirse gelsin bu hareketi yaparım. Antrenmanın 4. saatine giriyoruz ve henüz daha yolun başında olmamıza rağmen bir takım ilerlemeler kaydettik. Örnek olarak vücudumun core bölgesindeki kasları kullanarak hareketi daha dengeli bir şekilde yapmaya başladım. Ve söylemeden geçemeyeceğim bir detay daha, vücudumun ağırlığını parmak uçlarım ve avuç içimin hemen altı arasına yayarak hareketi dengeli ve uzun süreli yapmanın bir kolay yolunu daha bulmuş oldum. Kollarımızı ikinci ayaklarımız haline getirinceye kadar çalışmaya devam.
Dördüncü günde farkına vardığım bu bilgi beni birkaç adım birden ileriye taşımıştı. Şimdi ise yapmam gereken bu bilgileri de göz önünde bulundurarak hareketi yapmaya devam etmekti. Tam olarak da öyle yapmıştım. Her gün vücuduma ve zihnime biraz daha katarak bedenimin hareketle olan uyumunu arttırmaya devam ettim. Bu şekilde 6., 7. ve 8. günleri geride bırakmıştım. 9. günün ardından 10. günün gecesinde ise gerçekten anlam veremeyeceğim bir olay yaşayacaktım.
Şu anda resmen dengeyi nasıl kuracağımı öğrenmiş durumdayım. Ve bir şeye bu kadar az zaman ayırmama rağmen bu kadar gelişmiş olmak beni mutlu ediyor. Biraz yürümeyi deneyeceğim. Gayet iyi. Bugünle birlikte toplamda 11 saat oldu. 12. saatin sonunda bakalım ne kadar gelişim göstermiş olacağız. Çalışmamızın son saatindeyiz ve 12 saat boyunca amut hareketini çalıştıktan sonra ne kadar gelişmiş olacağımı hepiniz gibi ben de çok merak ediyorum. Galiba ayakta durmaktan yorulduğumda ellerimin üstüne geçiş yapabilirim artık. Son bir saat. Sonra ne kadar geliştiğimizi göreceğiz. Şu an itibariyle tam 12 saatlik amut çalışmasını bitirmiş bulunmaktayız. Ve başlangıçtan bu yana ne kadar geliştiğimi görmek için sizler gibi ben de sabırsızlanıyorum. Denge. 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 Sanırım dünya rekoru geldi. Ciddi misin? 50 saniye mi? Harekete ilk başladığımızda tam 9 saniye yapabiliyorduk. Ve şu anda burada 50 yazıyor ama biz onu 45 olarak çevireceğiz. Bir de videodan bakarız. Siz de zaten saniyesini tutmuşsunuzdur şu an çoktan. Gerçekten güzel bir süreçti. Hani ilk başta 12 saatin yeterli olacağını düşünmedim. Ama yavaş yavaş özellikle 7. saatten sonra filan bayağı açılmaya başladı. Bundan sonra artık ekmek almaya ayaklarımızın değil ellerimizin üstünde gidiyoruz. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere.